Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Sasa Polyester'i inceleyeceğiz. Sasa'da son durum ne? Kısa vadede, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle fiyat grafiğine bakıldığında 82'den başlayan ve yaklaşık 2 yıldan beri süren alçalan bir kanal hareketi var. Bu kanal hareketi her ne kadar büyük bir geniş bant içinde fiyatlamalarını sürdürse de tepki yükselişlerinin her sonrasında fiyat düşüşüne devam etmiş ve 82'den 34-38 seviyesine kadar gerilemiş. Burada gördüğünüz gibi güzel bir çıkış 47 ile sonlanmış. Kısa vadede %40'ın üstünde bir getiri. Ancak fiyat burada kalıcı sağlayamamış ve burada gördüğünüz gibi zigzaglarla hareketine devam etmeyi başarmış. Şurada aslında bir trend başlamış. Bu trendin de şu anda üstünde kalmayı sürdürüyor. Yine buradan oluşan alımlarla fiyat 47'ye gitmiş. 47 yaşamamış. Bakın tam direnç noktasından satış yemiş. Şunu şöyle biraz açalım. Gördüğünüz gibi tam direnç noktasından satış ediyor ve fiyatlar bir miktar geriliyor. Cuma günü kapanışı da arkadaşlar %2,5'a yakın negatif bir fiyatlamayla 44.70 seviyesinden gerçekleşmiş. Şimdi Sasa'da bildiğiniz gibi şirketin büyük yatırımları var. Bu yatırımlar faaliyete geçmedi. Bunlar bekleniliyor. Bu yatırımların zaten faaliyete geçmesiyle birlikte Sasa'da ciddi manada kar artışları göreceğiz. O yüzden kısa vadeden ziyade biraz daha orta ve uzun vade yatırım yapmak isteyen arkadaşlar özellikle burada düşüşleri alım fırsatı olarak değerlendirebilir. Yani benim acelem yok, beklerim. Sasa bu yatırımlarını bir bilançoda görmeye başlayayım. Ondan sonra pozisyonumu korurum veya devam ettiririm veya satarım derseniz arkadaşlar bu seviyelerden alım yapabilirsiniz. Sasa için uygun seviyeler diyebiliriz. Özellikle geri çekilmeler 42 bölgesine kadar normal. Yani burada aslında şurada gördüğünüz gibi bir trend başladığı için düşüşler EMA'lara kadar normal bir sorunu olmayacaktır. EMA'ların üstüne kaldığı sürece de trend devam edecektir ki zaten 47 geçirse kısa hedef 50-51 bölgesi olacak. Buradan o yüzden isterlerse kısa vadeci arkadaşlar da düşüşlerde 42-42-50 bölgesinde alıp arkadaşlar 47'nin geçilmesiyle 50-51 bölgesine satış yapabilir. Ancak orta ve uzun vade düşünen arkadaşlar burada geri çekilmeleri yine 42-43 bölgesine bir düşüş olursa bu seviyeden bir kademe alım yapabilirsiniz. Özellikle fiyat şu trend çizgisine düşerse, yani 40-41 bölgesine düşerse de bu seviyelerden alım yapmayı ihmal etmeyin derim orta ve uzun vadeli arkadaşlar için. Fiyat burada en fazla şimdi kısada geleceği nokta 42-50-40 bölgesi. Burası kırılmadı zaten, sorun yok arkadaşlar. Buradan tekrar fiyat dönüp 47'yi direncini daha doğrusu geçmek isteyecektir. Geçmeyle birlikte ilk hedefi 50-51 bölgesi olacaktır. 51 kırılırsa 2 yıldır devam eden düşüş trendi de kırılmış olacak arkadaşlar. Zaten fiyat 47'de şuradaki 37 bantta arasındaki sıkışmayı görüyorsunuz. Buradan kurtulmasıyla birlikte aslında burada buna çanak da diyebiliriz. Ancak şu aradaki zikzaklar bir çanağı bozuyor. Yatay bir bant dememiz daha doğru olabilir teknik olarak.
Fiyat 47'den çıkarsa kısa vadede hedef arkadaşlar 57-58 bölgesi olacaktır. 51'in geçilmesiyle. O yüzden kısaca arkadaşlar yine dediğim gibi seviyelerden isterse alıp buralardan satar, ancak düşüş kanalı kırarlarsa beklemeleri daha iyi olacaktır ki bu da bizi 57-58 bölgesine götürecek. 57-58 bölgesinin üstünde kalabilirsek de orta vadede tekrardan 70, uzun vadede 82 seviyesi hedef olacaktır arkadaşlar. O yüzden isteyen geri çekilmeleri alım fırsatı olarak değerlendirebilir. İsteyenler de bu seviyeden risk alabilir. Ancak şu anda negatif bir fiyatlama var. Biraz daha EMA'lara yaklaşması daha iyi bir alım noktası olacaktır. O yüzden söylenen seviyeler, yani destek seviyeleri takip edilebilir. Burada görüyorsunuz net 2 yıllık bir düşüş kanalımız var. Bu düşüş kanalının kırılması gerekiyor. Yani tekrardan artık bir SASA'da yükselişler başlıyor, düşüş bitti dememiz için bu düşen kanalın kesinlikle kırılması gerekiyor. Aslında bu kanal içinde aşağı yönlü fiyat hareketlerinin sonra burada aslında kırıldığını görüyoruz. Ancak önemli olan ana trendtir. Ana trendin kırılması gerekiyor. Bu ana trendin kırılması için de 50-60-51 bölgesinin üstünde fiyatlamalara ihtiyacımız var arkadaşlar. Bununla da birlikte kısa vadede 57-58, orta vadede 70, uzun vadede 82-15 seviyesi SASA'da hedef fiyat olarak takip edilecek. Sasa aslında genel olarak böyle, isterseniz tekrar bir kısa özet geçeyim. Burada dediğim gibi net bir düşüş trendi var. Uzun süredir devam ediyor. Bu alçalan kanal içinde fiyat kırılmış olsa da bizim için ana trend önemli. 50-51 bölgesi geçirirse düşüş trendi biter. Şuradaki yatay banttan kurtulmasıyla birlikte kısa vadede 57-58 bölgesi hedef olur. İsterseniz buradan satarsanız, isterseniz de pozisyonunuzu devam ettirirsiniz. Burası önemli ama fiyat bu trendin üstünde kaldığı sürece, şurada gördüğünüz bantın üstünde kaldığı sürece her ne kadar geri çekilmeler olsa da arkadaşlar yine yoluna devam edecektir. Yani 57-58 bölgesine satışlarla fiyat tekrardan bu trend çizgisini test etmek isteyebilir. 53-52 bölgesine düşüşler normaldir. Trendin üstünde kaldığı sürece sorun olmayacak. Tekrardan toparlayıp orta vadede 70, uzun vadede de 82 seviyelerine gitmek isteyecektir arkadaşlar. Sasa bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşçakalın.